Durdum durdum şunu merak ettim. Siz hiç potanın perisi, filenin sultanı falan oldunuz mu?
Ender.
Ne var?
Maçı kazanabilecek miyiz abi?
Çok düşünme, oyununu oyna yeter.
Derken potanın perileri geldiler. Onlar da Avrupa'nın ikincisiydiler.
Olimpiyat yolundayız. Bu kupayı alacağız. Kalpler senle bir kez daha. Şampiyon olacağız. Son üç saniye. Top sende olacak.
Ömer Onan çok dikkatli, kafayı kaldırdı, pas verecek arkadaşını arıyor. Ömer Onan'dan uzun bir pas, savunma çok dikkatli. Ömer Onan'ın pası ve Ömer Aşık smacı. Türkiye Avrupa şampiyonu.
Bu rüya gerçek olsun. Garantinin on iki dev adamı Avrupa şampiyonu olsun. Haydi Türkiye, ekran başına.
İster misiniz peki? Ama önce birkaç soruya cevap vermemiz, birkaç tartışmayı aydınlatmamız lazım. Var mısınız kardeşlerim? Hazırsak başlayalım. Şimdi efendim kaç tür spor var mesela? Ülkede yaygın birkaç spor branşı sayın desem çok kolay. Kadına yakışan sporlar, kadına yakışmayan sporlar. Ya güreş yapmak, halter kaldırmak isteyen kadınlar, rüzgarla aşık atan atletler. Var mı anlayan, olmuyor mu? Kadınlar her sporu yapamıyor mu yani? En kısa sürede ideal kadın figürüne kavuşması beklenen kadınlarımız için ancak bir gençlik sevdasıdır spor. Spor yapan kadın bir şekilde başarılı olabilmişse destek bulabiliyor ülkemizde. Yoksa en hızlı, en güçlü olmak erkeklere yaraşır canım ülkemde. Anlayanı beri gelmeye davet ettiğimiz mecra spor sektörü reklamlarımız. Boyu iki metreye yakın periler sahaya indiler. Soru: erkekler ürkmesin diye mi bu tabirler? Sen hayırdır? Tüm kadın sporcular sporculuk hayatlarının gerektirdiği fiziksel özelliklerde değilmişler gibi değil mi her şey? Tamam, devam ediyorum. Ne dedik? Filenin sultanları. E sultan dedik, padişahın en birincileri dedik. Kötü bir şey mi dedik? Vallahi sayın seyirciler, sizin ataerkil dünyanızda kabul görmeyen bir spor kariyeri bu bütünüyle. Aslında hepsi iyi bir eş, iyi birer anneler valla. Şimdi sizi ikna edebilmek için bir de topuklu ayakkabıyla poz verebilirler. Ama yeter mi? Yetmez. Dikkat dikkat! Spor medyası ideal erkeğini beslemeye devam ediyor hala. Bir spor gazetesinin adının A M K olabildiğini ne çabuk unuttuk. Baş harflerine şöyle ortaokul akrostişlerinden hallice bir anlam yükle. Ha sonra küfür gibi vurgulasan da olur, kurtarıyor bu ülkede. Spor ahlakı, olimpik ruh ve değerleri de çaresiz kalır bazen. Çünkü o futbol konuşmaya gelmiş, kadın anlamazmış ki.
Erkekler kadar futboldan anlar diye bir söyle, söylem yok.
Neyse, Nasıl yok?
Böyle bir şey yok. Bunu kime sorarsan sor, kime sorarsan sor.
Nasıl yok?
Aklı, akli dengesi yerinde olan her insan Kadınlar da erkekler kadar futboldan anlar cümlesini kabul edemez.
Hayatımda bu kadar saçma bir cümle hiç duymadım. Yani yıllardır bununla zaten mücadele ediyorum.
Size göre saçma.
Bir on sene daha ederim, hiç umurumda değil.
Neyse biz...
Ama bu son derece, bitirmeme müsaade ederseniz, cinsiyetçi ve kadınları aşağılayan bir cümledir.
Evet.
Bunun sahibi de sizsiniz bu arada. İyi ki sizin gibi düşünmüyor bir sürü insan.
Bunun sahip olmaktan memnun, memnunum yani eğer buysa yani.
Ya o belli zaten halinizden, tavrınızdan ama hakikaten ben burada size hiçbir bilgimi kanıtlamak zorunda değilim.
Biz boşa oynamışız ya. yirmi senemizi boşa vermişiz futbola.
Evet, öyle görünüyor, maalesef boş oynamışsın.
Tüm hak ve özgürlüklerimize yan bakışlarınızdan, kurtulamadığınız kadın savaşlarınızdan, doyamadığınız kadın yarışlarınızdan öptük sizi.